Bütün canlara selamlar. Aleviliğimizi ülkemizde kanıtlayamamaktayız. Maalesef kanıtlayamadığımız ülkemizde İngiltere bize bir şans vermiştir.
Nüfus sayım formlarında bu yıl inanç hanesinde Alevilik de yer alacaktır. Yaşadığımız ülkede ekonomik, sosyal, kültürel ve inansal anlamda tanınmamız ve hak sahibi olabilmemiz için nüfus sayımına katılınız.
Herkes duyarlı olsun, arkadaşlarına, eşine, dostuna bu formu doldurmalarını rica etsinler ve hak sahibi olalım. Özellikle Bournemouth'ta yaşayan Alevi dostlarımızdan rica ediyoruz. Herkes duyarlı olsun. Aşk ile.
Aleviler vardır, Alevilik haktır.
Aşıkların, sadıkların, velilerin keşfi kerametleri üzerimizde hazır ve nazır ola gerçeği mümine ya Ali. Allah eyvallah canlar. Merhaba canlar, erenler. Bulunmuş olduğumuz İngiltere çok farklı kültür ve inançlara sahip olan bir ülkedir. 1 Mart ve 21 Mart arası evlerimize gelen formları dolduralım ve inanç bölümüne Alevilik yazalım. Alevilik vardır, Alevilik haktır.
Nüfus sayımına katılalım. İnancımıza Alevilik yazalım. Alevilik de haktır. Lütfen buna duyarlı olalım. Teşekkür ederim.